Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S iki bin yirmi üçte nasıl özel forma, özel logo yapılır onu öğreteceğiz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor öyle takımların formasını, logosunu nasıl yapacağız? Gördüğünüz gibi ben zaten Fenerbahçeli olduğumdan Fenerbahçe forması ve Fenerbahçe logosunu yapmıştım. Özellikle arkadaşlar önce şuna dikkat etmeniz lazım. Logo kısmına girip sol, sol altta arkadaşlar özel logo kısmı var. Gördüğünüz gibi oraya girmek için size, e, yetmiş beş elmas gibi bir şey isteyecekti sanırsam. Sonra formada da aynı şey sol altta. Bu sefer ama sizden arkadaşlar yüz elli elmas isteyecek. Yani ikisini de aynı anda almak istiyorsanız iki yüz yirmi beş elmas harcamanız lazım. Şimdi izninizle gösterelim. Önce logoyu mu göstersek? Tamam, logoyu gösterelim arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz oyunumuzdan. Sonra arkadaşlar Google'a ben yazmıştım. D L S iki bin yirmi üç Galatasaray logo yazdığınızda arkadaşlar gördüğünüz bir site çıkıyor. Ona giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Tamam, girelim. Sıkıntı oldu daha demin. Hadi açıl, açıl. Açıl hadi. Heh, açılıyor. Bekleyin biraz arkadaşlar lütfen. Birazcık bekleyin. Heh, tamam, burada. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi logomuz var. Logonun üstüne basılı tutuyoruz. Sonradan arkadaşlar böyle bir sayfa. Bir dakika. Tamam, güzel. Buradan bağlantı adresini kopyala diyoruz. Sonra çıkıyoruz Google'dan. Heh. Bir dakika. Tamam. Şimdi D L S'ye geri giriyoruz. Evet, giriyoruz şu anda. Hadi. Hızlı giriş yap lütfen. Hızlı giriş yap. Arkadaşlar böyle daha D L S videoları gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bazen arkadaşlar yorumlar açılmıyor. Neden açılmıyor ben de bilmiyorum cidden. Yazıyorum arkadaşlar, komutu gelmiyor. Ne, neden gelmiyor bilmiyorum. Şimdi sol alttan sağ alttan kulübüm diyoruz. Kulübüm, hadi açıl lütfen. Tamam. Özelleştir kısmına. Şimdi logonun özel logoya tıklıyoruz buradan.
Buradan gördüğünüz gibi sıfırla diyoruz. Emin misin diyoruz. Evet. Buradan logomuzu yapıştırıyoruz. Sonradan tamam diyoruz. Onayla diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Galatasaray logomuz hazır. Şimdi de arkadaşlar formasını nasıl yapacağız onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi logomuz mükemmel oldu. Şimdi sıra bakalım formada. Evet, forma forma forma. Arkadaşlar ben Google'a hemen yazıp geliyorum komutu. Zaten siz yukarıda görüyorsunuz. Görüş, görüşürüz arkadaşlar şimdilik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazdım hemen. Yukarıda bakın Dream League Soccer iki bin yirmi üç Galatasaray forması. Hemen arkadaşlar önümüze bir site çıkıyor. O önümüze ilk çıkan siteye basıyoruz. Ve yine her zamanki açılmasını bekliyoruz. Açılıyor sitemiz. Yine mi bu? Arkadaşlar siz bunları aldırmayın lütfen. Bunlar için ben özür dilerim sizden. Bir dakika. Tekrar giriş yapıyoruz. Bunlar için gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten özür dilerim. Hadi gir lütfen. Tamam, girdik. Şimdi aşağıdan hemen formamızı seçelim. Şu ikinciyi arkadaşlar, bence siz ikincisini daha çok seversiniz gibi geliyor. O yüzden ilk ikincisini göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar U R L kısmındaki yeşil kısma basılı tutuyoruz ve o ekran geliyor, görmüş olduğunuz gibi geldi, daha demin gitti geri. Şimdi bir de o şeyi bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu U R L yeşil kısma basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi bağlantı adresini kopyala var. Ona basıyoruz yine arkadaşlar. Ve yine çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktık. Şimdi de D L S'ye tekrar giriyoruz. Bir de D L S'nin açılması bekliyoruz ya. Bu kısa video olmalıydı normalde. Neyse. Şimdi Dream League Soccer. Hadi, hadi lütfen, lütfen. De Bruyne, Hakimi lütfen. Tamam. Güzel. Şimdi özelleştirden logo şeyine giriyoruz. Eminim diyorum. Özel forma diyoruz. Buradan hemen yapıştırıyoruz o kodumuzu. Tamam diyoruz. Onayla diyoruz. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Galatasaray formamız hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen diğer, diğer formasını da yapalım. Gördüğünüz gibi diğer forması.
Hadi diğer forması. Tamam. Diğer forması da burada arkadaşlar. Üçüncü olan bağlantı adresini kopyala. Tamam. Sonra tekrar gir oyuna. Tamam, güzel. Bunu siliyoruz. Sonra şeyi yapıştırıyoruz tekrar. Tamam diyoruz. Onayla diyoruz. Sonra başarıyla indirdi ve gördüğünüz gibi diğer forması. Bana sorarsanız birinci, ikinci olan daha güzel. Yani birinci olan Google'da ikinci olan, burada birinci olan daha güzel. İkincisi daha güzel ama ben Fenerbahçeli olduğum için bana Fenerbahçeli çok daha güzel geliyor. Gördüğünüz gibi. Neyse. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Daha böyle D L S iki bin yirmi üç videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoluk görüşürüz.